Yaşamak da ne zor değil mi?
Ben dokun delisi
Keşke bizimkilerden gari.
Ama önce şehri bebeği buradan yollamamız lazım.
<laughs> İşte bunu senin götüne sokacağım.
Ben Antikent için geldim. Arkeolog.
Beni mi çekiyorsun sen? Çilek tepesinde buluştunuz değil mi?
Hayır. Aa.
İnsan karakterler yaratırken gücümü saçlarımdan alıyorum. Bu yüzden dökülmelerini asla istemem.
Sonra ne yapacağım?
İçeriğindeki kafein ve
Ben ah.
saç dökülmesini %83'e kadar azaltmaya yardımcı olur.
Sonra ne?
Yeni Schwarzkopf
Hop gidelim, hop gidelim. Hop gidelim, mesela bizim patronumuz.
Hayallerime ulaşmak için her zaman elimden gelenin en iyisini yaptım. Ve bunu yapmayı annemden öğrendim.
Aa.
Yine harika olmuş.
Oğlum bazı şeyler hiç değişmiyor. Şimdi Persil'in güçlü formülüyle sevdiklerimize daha iyisini vermek mümkün.
Yeni Persil Jel Okyanus Ferahlığı, derin temizleme teknolojisiyle kumaşın derinliklerine inerek en sorunlu lekeleri bile
Dur, yanlışlıkla böyle olmuş. Yanlışlıkla Yes, yok. Arkadaşlar özür dilerim, interneti kapatmayı unutmuşum.
Gerçeküstü oluşumları normalleştirmiş gümbürtüdür.
Nasıl yani?
Arkadaşlar bu video hepsi şöyle olabilir. Ya Allah çekim çekiyor çekiyor çekiyor.
Biz de öyle. Gayet orijinal, nadide güzel. Persil Okyanus Ferahlığı, güçlü formülle lekeleri ve kötü
Abi su lazım bize.
Nazo C vitaminli, sıfır şeker, yapay renklendirici ve koruyucu içermez, var mı Nazo gibisi?
Bu yok mu?
Doritos bitiyor, idare eder miyiz?
Söyle söyle. Seri Doritos gelsin.
Mahmut abi sen de mi? Ne Doritos aşkıymış arkadaş. Herkes bir Doritos.
Nazo C vitaminli, sıfır şeker, yapay renklendirici ve koruyucu içermez. Var mı Nazo gibisi?
Eminevim'le faizsiz, kredisiz ev, araç ve iş yeri sahibi olmak çok kolay. Eminevim 35 yıldır ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
İndirimin makbulü 1 kilo tuzlu ve tuzsuz ay çekirdek sadece 59 lira 90 kuruş. Cuma'dan pazara makbul mağazalarında.
Sen nasıl benim oğlumun murada ermesine engel olduysan, senin de oğlun murada ermeyecek.
Kimliklerinizi getirin.
GBT mi yapacağız?
Şimdi nikahı yapacağız. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle sizi kendime istiyorum.
Yüksek yüksek tepelere
Benim bir tane annem vardı, onu da toprağa verdim. Kızımız Sibel'i, oğlumuz Oğuz'a istiyoruz.
Pazar akşamı İklim değişikliği, orman yangınlarındaki şiddetin gün geçtikçe artmasına sebep oluyor. Ancak orman yangınlarının hızlı olsa da maalesef insan kaynaklı sebeplerle çıkıyor. Küçük dikkatsizlik ve kazalar büyük afetlere yol açabiliyor. Bu orman
Alsana. Anne. Sana.
Bu orman Anadolu tarafından
Sigma boy, sigma boy, sigma boy. Sigma, sigma, sigara. Sigma, sigma, sigara.
Gelecek nesillerin bizlere emaneti.
Çok kötü sigaradır.
Orman yanarsa
Kimse içmesin.
Şeker içme getirmedim.
Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
Ho, ho, ho. He, he, he. Ho, ho, ho.
Ha, anam gitti.
Seni görünce benim
Işınlan. Aa, biz bok yedik. Aa, bu kafam kadar.
İmza atıyorsun, sonra Bu yaşın ona da imza atıp buraya geliyorsun.
Kararış.
Ay, ay.
Önce
Lan.
Ben geldim.
Tabii iptal edebiliriz.
Ver bana.
Siz merak etmeyin Halit Bey. Tamam çıkart.
Halit Bey, Şahika Hanım geldi.
Evet, gelsin.
Kurtuldum ve sabahtan akşama kadar. Ne kartalması?
Yapma.
Var ya. Dünya silahlı.
İyi de etrafında çevreden dolapları anlatmak suç mu?
Böyle mi anlatılır? Ya daha önce bana söyleyebilirdin. Ender'le Kaya'nın nasıl çocuğu olabilir ya? Ama Şahika, sana göre o çocuğu evine soktum. Onu aldı, kızım evlendi.
Halit, ben de yeni öğrendim. Kaya'ya da söyledim. Oradan geldim. İstersen ona sorabilirsin.
Sonra Kaya'dan
Yani biliyorum söyleme şeklim yanlıştı ama o Yıldız Bey'in yüzünden oldu. Beni manipüle ettiler.
Ha.
Sen bunu bana nasıl yaparsın? Ha? O kadar kalabalığın içinde o çocuğun kızımla evlendiğini söyledin. Daha ne olsun? Eski eşimle en yakın dostumun beni unuttuğunu söylüyorsun.
Halit, ben yapmadığımı söylüyorum. Zaten arada abim var.
İçiyorum.
Mantıklı düşün lütfen.
Elimizi koymuyorum.
Yıldız beni aradı ve senin boşanmak istemediğini
Bahsetti. Ona mücevherler almışsın.
Anne buna bu kıza suda.
Öfkeme yenik düştüm.
Orada şişe var ya.
Öfkeni yenik düşmeyecektin.
Anne.
Bunu gelip bana anlatacaktın.
Yani tek bir hata yapıyorum ve benden vazgeçiyorsun öyle mi?
Tek bir hata.
Anne hadi.
Şerfa. Yaptığın çok büyük bir hata.
Bu servetli. Anne bu servetli.
Ben senin için her şeyi affettim. Ama bu bir aynı edeceğim. Bunu düşün istersen.
Ver. O ekmeği ver. Enes gel takımdan.
Bak. Kumla.
Hey, RP Grand yepyeni bir açık dünya mobil oyunu. İnan bana, inanılmaz. Yarış, iş kur, dövüş, çete veya polis ol, kendi hikayeni yarat. Çatışmalar diğer oyunlardan çok daha iyi, yoğun ve tehlikeli. Geçenlerde 3 adamı hallettim.
Merhaba.
Benimdir benim.
Gittim bir sürü alışveriş Geldim, saçlarımı kestirdim.
Atayım atayım.
Hala fönüm çekiliyor. Yalan hayatım.
Sana vereceğim sana.
Tamam anneciğim tamam. Hadi öptüm seni.
Tane.
Ha Hüya.
Anne.
Etmekle suçladığı Yiğit bana gelip her şeyi
Nedir o?
Bilezik.
Gel Hira gel.
olabileceğini aklımın ucundan bile geçirmedim.
Aç ağzını.
Elimde çok güzel görünüyordu.
Kanatım.
Enes hele Hira'yı görmüşsün.
Olur, babanı bulurum dedim.
He.
Söz vermiş oldum yani.
Akillik
Sen ne söz veriyorsun ki? O sırada gelip her şeyi bana anlatacaktın.
Bir dakika.
Karışma kıza.
Çıkarsın.
Elimin depresyonları.
Yırtılacak.
Sen koparmasan
Yiğit gerçekten bizim çok dışımızda
Yırtılacak.
Ya Kaya'nın oğlu olabileceğini nereden
Yırtılacak olacak. Hala o yırtılsın. Yırtılsın.
Bu videonun sonuna geldik.
Eğer o telefona değil.
Tamam bekle.
Gençlik hatası.
Beklemiyorum.
Zaten doğur doğurmaz da başkasına vermiş işte çocuğu.
İnanmıyorum ya. Gerçekten inanmıyorum. Üstelik bu kadın.
Ben de bir travma yaşıyorum. Çalış.
Şu an
Ben senin şirketinin geleceği için çırpınıyorum. Senin için çırpınıyorum.
Hemen git.
Enes sana taş atayım.
Tamam tamam geliyor.
Telefonu kapat.
Arkadaşlar bu videonun daha sonra geldik. Bay bay.
Tamam mı?